Antalya'ya götüreceğiz sizi. Şu günün sevimli hayvanını bir kez daha gösterelim. yirmi kilo balık karşılığında şarkı söyleyen e, deniz e, aslanı.
Saksafon çaldı, şarkı söyledi, D J'lik yaptı. Görüntüler Antalya'dan. Bir su parkında Rus bakıcısıyla gösteri yapan deniz aslanı yerli yabancı turistlerin sevgilisi oldu.
Silva and Miss Kira.
Sevimli hareketleriyle izleyenlerin kalbini kazanan deniz aslanının adı Silva. dört yaşında, tam dört yüz kilo ağırlığında. Silva dört yıldır birlikte çalıştığı bakıcısının verdiği komutları eksiksiz yerine getiriyor.
Mors beni çok seviyor.
Sevimli deniz aslanı Silva kimi zaman saksafon çaldı, kimi zaman şarkı söyledi. Dansta da hünerliydi. Bakıcısına duyduğu sevgiyi ise onu öperek gösterdi. Karşılığını da aldı. Gösteri boyunca tam yirmi kilo balık yedi.
Harika.
Sevimli deniz aslanı Silva gösteri sonunda izleyicilerden de bol bol alkış aldı.